Çırp fırına at, beklerken gelsin biraz muhabbet. Madame Elly varsa mutfakta aç kalmaz kimse bu hayatta.
Madame Elly'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün Ramazan'ın ilk günü, yorulduk, acıktık, susadık ve biraz zorlandık. Ee, o yüzden de bugün size hafif bir menü seçtim arkadaşlar. Ramazan'da aklımıza çeşitli çeşitli şeyler geliyor tabii ki. Canımız ne istiyorsa ona göre gidiyoruz. Ama ilk gün biraz daha hafif olması gerektiğini düşündüğüm için size böyle bir menü seçtim. Ee, hafif olmasının yanı sıra biraz da besleyici olmalı diye düşündüm. Çünkü gün içerisinde çok halsiz kaldık. Bunu bir şekilde tamamlamamız gerekiyordu. Ee, nedir bu menü o zaman? Başlangıç için e, bir yemek seçmedim. <laughs> Yani şöyle, bugün çorba seçmedim. Tabii ki ne, nasıl olamaz, nasıl diyen vardır. Yani mide, boş mideye direkt katı gıda mı göndereceğiz diyenler vardır. Başlangıç olarak seçmedim çünkü yemeğimin yanına çorba mı, hoşaf mı, komposto mu derken meyveli bir komposto seçmeyi tercih ettim. Ee, yemeğim nedir? Yemeğim de bolca güzel bir sosla iyice marine edilmiş, harmanlanmış tavuklarımı fırınlayacağım. Yanı sıra e, böyle tabakta da gördüğünüz üzere çeşitli sebzelerden oluşan bir fırın tepsisi yapacağım. Bunu da zeytinyağı ve bolca baharatla baharatlayıp yine fırınlayacağım. Hafif, birazcık yağlı, e, bol çeşitli ama bir o kadar da kolay bir yemek olsun istedim. Ee, onun yanı sıra ufak bir pilav eklemeyi düşünüyorum. Belki onu da yapabiliriz. Belki değil, yapacağız. Ee, şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bence önce kompostoyu ocağa koyalım. Sonrasında etimizi marine edelim. Daha sonrasında sebzelerimizi hazırlayalım. Bu sıralamayla yarım saatte ilk iftar yemeğiniz hazır. Şimdi verdiğim tariflerde öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Gördüğünüz gibi benim tencerelerim hep böyle minik minik. Çünkü ben hep iki buçuk kişilik pişiriyorum. Eşim, ben ve kızım var. Ee, o yüzden de size verdiğim tarifler genelde iki buçuk maksimum doymayan olur diye üç kişilik olacak. Bugün de tarifler bu şekilde. Size sayıyı ona göre, kendi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ama yeni evli bir çift de bu sayıyı uygulayabilir rahatlıkla. Ee, şimdi bunun içerisine ne koyacağım? Ben donuk ürün çok fazla kullanıyorum. Çünkü kışın biliyorsunuz ki çoğu meyvenin tazesini bulmak mümkün değil. Bu şekilde kutulayıp buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Ben bunun içine biraz ekşilik istiyorum. Çünkü ben tatlı ile ekşiyi beraberinde çok seviyorum. İçerisine ilk olarak biraz Biraz vişne. Bir avuç kadar. İçerisine bir avuç kadar vişne. Daha sonrasında gördüğünüz gibi çileklerimden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi adet çilek attım. Karışık olacak için biraz, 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 biraz az az koyuyorum. Şimdi bundan ne kadar koyalım ya? Bundan, çünkü bunlar biraz minikler. Bu yaban mersini arkadaşlar. Bir kaşık çok güzel bir aroma veriyor. İki kaşık, üç kaşık yaban mersinini ekliyoruz. Sonrasında bu arkadaşın içerisine mayhoş o ekşiliği pekiştirmek için biraz daha bu arkadaştan katıyoruz. üç, beş, sekiz, yani bir on on beş adet de frambuaz ekledim. Çok severim çikolatalı tatlıları. Çok yakışmıyor mu? Bu şekilde ben bunları kaldıracağım. Üzerine ne yapıyoruz? Hemen daha bu haldeyken yarım bardak şeker çıkmıyormuş bir de. Yaklaşık şöyle göstereyim. Bir bardaktan şöyle iki parmak eksik şeker koydum. Bir bardak da koyabilirsiniz. Tabii tadına baktıkça şeker kıvamını ayarlamak sizin elinizde. Ben çok aşırı aşırı şekerli bir e, komposto istemiyorum. O yüzden bu kadar yeter. Sonra üzerine suyumuzu ekliyoruz. Bu kadar kolay. Bu kadar kolay bir tarif. Kendi kendine pişecek. Yalnız meyvelerimdeki güzellik şaka mı? Yani buzdolabına bir şeyler atmayı bu yüzden çok seviyorum. Hala taptaze durmaları o kadar güzel bir şey ki. Arkadaşı buraya koyup altını açıyoruz. Bu burada kısık ateşte bizim işlerimiz bitene kadar kendi kendine pişirsin. Şimdi fırını maksimum seviyede ısıttım. Ee, bir karıştırma kabı kullanacağım. Bunu kullanalım. Boyutu bizim için ideal diye düşünüyorum. Şimdi bu arkadaşın içerisine ne alıyoruz? Önce sıvı malzemelerimizi. Ne kadar? Gördüğünüz gibi tatlı kaşığı var elimde. bir, iki, üç, dört, yaklaşık tepeleme beş tatlı kaşığı kadar. Bu arkadaşı şöyle arkaya alalım. beş tatlı kaşığı kadar Yoğurt kullandım. Şimdi devamına bir, iki, iki tepeleme tatlı kaşığı kadar mayonez ekledim. Şimdi buna ekstra ne ekliyorum? Arkadaşlar alalım. Zeytinyağı. Biraz zeytinyağını bu kadar ekliyoruz. Sonrasında aynı şekilde bir bu kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Bunu baharatlandırmak tamamen sizin zevkinize kalmış. Ee, ben kajun baharatı kullanmaktan hoşlanıyorum. Bir bu kadar kajun. Ee, biraz kırmızılık vermekten hoşlanıyorum. Biraz kırmızı tatlı toz, toz biber. Ee, karabiber. Bunu henüz açmamışım. Biraz karabiber. Tavuk etine kekik çok yakışır. Tavsiye ederim. Eşim çok sevmiyor. O yüzden ben bizimkine kekik eklemeyeceğim. Ama siz bir çay kaşığı kadar da kekik eklerseniz tadını beğeneceğinizden eminim. Bir çay kaşığı kadar kimyon. İki çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Bu arkadaşı güzelce harmanlıyoruz. Bu aşamada tuzunu da ekleyebilirsiniz. Tuz da yine aslında sizin sevdiğiniz orana bağlı ama orta ayar dersek iki çay kaşığı kadar da tuz ekledim arkadaşlar. Ne yok ne çok. Bu şekilde bir tuz.
Yani bir tatlı kaşığı kadar mı?
Yok, bir tatlı kaşığı çok fazla olur. Bu arada şu an kamerada kızım var. Böyle tatlı bir çiçekle başladık bugün güne. Bahçemizden toplamış. Bir ara size e, zamanını bekliyorum. Şu üçüncü Cemre olayları da bir bitsin. E, burada kullandığımız bütün sebzelerin neredeyse hepsini bahçemizden toplayacağız. Ama öncesinde Mart ayında bir ekim yapmam gerekiyor. Önce onları ekeceğiz. Sonra zamanı gelince tek tek toplayıp zevkini beraber sizinle yaşayacağız. Şimdi et ne diye sormayın. Bu et Bir tavuk eti, herhangi bir tavuk eti olabilir arkadaşlar. Ben ee, kemiksiz, ay pardon, kemikli ama derisiz but eti kullandım. Yani butun üst kısmını kullandım. Ee, ama siz yine tavuğun her bölgesinde bu marinasyonu kullanabilirsiniz. Hatta bütün tavukta bile kullanabilirsiniz. Bu sos tavuğunuzun lezzetli bir şekilde içinin bol sulu, yumuşacık, dışının ise daha böyle kızarmış olmasını sağlayacak bir sos. Bunu şimdi bir saralım. Daha sonrasında köşede bekletelim. Bu arada fırını önceden maksimum seviyeye aldım. Hazırladım. Bunlar en azından ayarlanırken fırın hazırlanacak olacak. Biz sebzelerini hazırlayalım. Hangi tarifte kullanırsanız kullanın. Kenarlarından şöyle üçgenler verirseniz eğer size istediğiniz o tokluk hissini verecektir. Tam anlamıyla yerleşecektir. Tamam, bu şekilde. Şimdi sebze doğrama. Au! Sebze doğrama tahtamızı alalım. Şimdi bu arkadaşlar da yine aynı şekilde donuk ürünler. Bunu yakın zamanda taze almıştım. Ama e, uzun süre kullanabilmek için buzluğa atmıştım. Ya açıkçası bu şekilde çok da işime yarıyor. Şimdi size bir püf nokta daha vereceğim. Bu arkadaşların tamamı çabuk pişen sebzeler. Yani bir de üzerine donuk olduğunu düşünün. Neredeyse buharda haşlanmış gibiler. O yüzden bunlar hızlı pişeceği için e, burada gördüğünüz tüm sebzeleri aynı tepside, fakat patateslerimi tavuklarla beraber pişireceğim. Pişme zamanlaması tavuğa daha yakındır. O yüzden daha çabuk, daha o yüzden daha geç piştiği için onu tavukla pişireceğiz. Siz de bunu lütfen göz önünde bulundurun. Yoksa sebzeleriniz erir veya kömür olur ama patatesleriniz hala pişmemiştir. O yüzden bu arada bu sebzelerin tamamı istek bazlıdır. Siz ne seviyorsanız, ne istiyorsanız o sebzeleri aynen bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben ee, biraz da diyet yapmamız gerektiği için sebze ağırlıklı bir tabak yapmak istedim. Bu sebeple biraz daha çeşitli sebzeler kullandım. Fakat siz bu kadar sebze kullanmak zorunda değilsiniz. Ama kullanmanızı tavsiye ederim. Çok da lezzetli oluyor.
Ramazan hiç iyi olmadı. Benim gibi diyete başlayıp başlayıp bırakanlar için özellikle ya tam da diyete girecektim, Ramazan geldi nasıl olacak şimdi diyenler için ara ara tarifler vereceğim. Mesela bence bu da diyete çok kolay uygulanabilecek. Porsiyonunuzu küçük ayarladığınız sürece Ramazan'ın size zarar vermesine izin vermeyecek. Hatta arada kaldığınız açlıkla çok da işe yarayacak bir menü diye düşünüyorum.
Anne, Ramazan gelince diyete ne oluyor ki?
Ramazan gelince diyete ne oluyor? Ramazan gelince diyete bir şey olmaz aslında. Sadece biz insanlar biraz e, Ramazan'da sanki Afrika orucu tutuyormuşuz gibi oluyor. <laughs> Normal oruç tutuyormuş hissini kaybediyoruz. Sanki yıllardır açmışız ve bir daha asla doyamayacakmışız gibi akşama hunharca yemekler yapıp bir de güzel iki tabak yiyoruz. Normal zamanda tüketmediğimiz kadar fazla yemek tüketiyoruz. Tatlısıydı, yemeğiydi, yağlısıydı, fırın yemeğiydi derken Ramazan'da ekstra kilo alıyoruz. Bu yüzden Ramazan'ın diyete zararı bu. Yoksa Ramazan başlı başınca bir zarar değil. Türk insanı olarak biz kendimize Ramazan'da zarar veriyoruz.
Anne, anne, hani biz tatlı yapmayı düşünüyorduk ya. Ramazan'da beraber hani yapmayı düşünüyorduk ya. Ramazan'da yapalım.
Neyi?
Baklava açalım.
Senle baklava mı açalım?
Evet, güzel olur bak.
Yarışmada çok beğendikleri baklava vardı ya. Sürekli tarif istediler, mükemmel dediler, hazır yufka sandılar. O zaman seninle beraber birkaç bölüm sonra onu yapalım.
Onu yapalım. Tamam, güzel olur o. Gerçekten senin baklavaların çok lezzetli oluyor ama.
O zaman bu baklavaların tariflerini de izleyenlere verelim. Bu arada gerçekten tam kaydetmelik bir tarif.
Bence de.
Ben e, baklava denemelerime on altı yaşında başladım. Yani şu an on bir yıldır farklı tariflerle baklava yaptım diyebilirim. E, çünkü seviyorum, mutfakta olmayı seviyorum ve farklı şeyleri sürekli deniyorum. E, güzel yaptığını düşündüğüm insanlara tarif soruyorum. Soğanımız kalmış. Kimisi doğru dürüst veriyor. Kimisi eksik malzeme söylüyor, aynısı tutmuyor falan. Ya da biz de beceremedik, bilmiyorum. Ee, ama en son bence mükemmel tarifi buldum. Ee, ve bu tarif gerçekten herkesin her zaman beğenisini buluyor. Gözlerim yandı.
Soğan doğrarsan tabii ki de öyle olur.
Gözlerim, gözlerim. Bazı insanlar var ya hep şey der.
Ho
Aslında çok bilimsel bir şey mesela şu an. Soğan doğradım, gözlerim yaşardı. Ama bunlar hep nazardan. E buraya çekiyor ya.
Oh, görmeyerek, kör gözlerimle biraz zeytinyağı ekliyorum.
Havuç ya, havuç havuç.
Havuç var içerisinde. Zeytinyağımı bolca ekledim çünkü buna sıvı yağ koymayacağım. Bunları kaldırıyorum. Gözlerimi sildim ve görerek devam ediyoruz. Buna da yine birazcık kajun. Kajun böyle fırınlanmış şeylere bence çok yakışıyor. Ee, bir tık karabiber.
Yani şu sarı olan şey ne?
Şurada sebzelere ben bunu yakıştırıyorum.
No.
Bir tık
Nane mi?
nane. Şöyle.
Yazıyı okudum da.
Ben. Neredesin? Birazcık da köri eklemek istiyorum.
Kimyon mu? Köri. Köriyi çok severim.
Evet, Mihrimah da çok sever. Bunu güzelce sosuyla, yağıyla sebzeleri birbirine katarak harmanlıyoruz. Harmanlamadan önce siz tuzunu ekleyin, ben unuttum. Ben üstünden ekleyeceğim. Şu an ellerim çok. Çok kurusun istemiyorum. O yüzden böyle yayacağım değil de biraz kendi suyuyla pişecek bir kaba koymak istedim. Siz daha böyle çıtır çıtır ölmüş sebzeler istiyorsanız daha yayarak da koyabilirsiniz ama ben böyle koymak istiyorum. Çünkü vitaminini çok da kaybetsin istemiyorum. Şimdi arkadaşı fırınlıyoruz. Sebzelerimizi fırınladık. Ortalığı toparladık. Şimdi bu güzel marinasyonlu tavuklarımızı
Koyuyoruz.
pişirme kabımıza koyuyoruz. Şimdi daha öncesinden yıkayıp hazırlamış olduğumuz patateslerimizi dilimliyoruz. Ne ince ne kalın olmasından hoşlanıyorum. Çünkü ben böyle haşlanmış gibi e, patateslerden çok da hoşlanmıyorum. Zeytinyağımızı da ekleyip
Tuz.
tuzluyoruz. Minik bir nane. Patatesimi baharatlı istemiyorum diğerlerinin aksine. Sadece kırmızı toz biber serpeceğim. Birazcık yeterli. Tuz, nane ve kırmızı toz biberle bunları da kendi renginde pişirmek istiyorum.
Yemeklerimiz hazır. Sebzemiz pişsin. Bunları fırınlayacağız. Dediğim gibi yarım saati geçmiyor. Sadece fırın süresi bizi oyalıyor. Şimdi dilerseniz bunlar sırasını beklerken biz bir de pilav kavuralım. Daha önceki videoda tarif vermeyi sevmiyorum demiştim. <laughs> Sevmediğim insanlara falan filan. Aslında bunun özü ne biliyor musunuz? Ben hep göz kararı yapıyorum. Yani göz kararı yaptığım için de tarif vermekte çok zorlanıyorum. Bu sefer de bak sanki ben tarif vermek istemiyormuşum gibi oluyor. O yüzden tarif veremiyorum. O yüzden bu programa başladığımdan beri ne yaparsam yapayım hep ölçüler kullanıyorum ve size o şekilde ölçü vermeye çalışıyorum. Şimdi iki bardak pirinç benim için yeterli. Çok bile hatta. iki bardak pirinci pilav yapacağız. Şimdi iki bardak pirincimizi ıslattım. Birkaç damla limon sıkıyorum. Biraz da şöyle bol kısmını açayım. Tuz ekleyip bunu on beş dakika kadar bekleteceğim. Bu arkadaş bunun tane tane olmasını, bembeyaz görükmesini sağlayacak. Size de tavsiye ederim. Şimdi kompostumuz burada kaynıyor. Neredeyse hazır, hatta hazır bile diyebilirim. Tavamı ısıttım, sıvı yağımı ekledim. Şimdi biraz da tereyağı ekliyorum. Arkadaşlar yağsız pilav tane tane ve parlak olmuyor. O yüzden pilavı yağsız yapmaya çabalamayın ya da bence pilav yapmayın. Şimdi bütün linçlere hazırım. <laughs> Ama hazırda tavuk suyum olmadığı zamanlarda ya da tavuk haşlamadığım zamanlarda bulyon kullanıyorum.
Anne o bulyon kabını bırak bana.
Maalesef kullanıyorum. Çünkü lezzetini bir farklı, bir güzel seviyorum. Bulyonum güzelce eridi. Yağım ısındı. Yağımın üzerine şimdi pirincimi ekliyorum. Pirincim güzelce yıkandı. Kenarda ee, kurudu. Şimdi biz bu arkadaşı güzelce kavuracağız. Gördüğünüz gibi pirincim yağını iyice çekti. Yine size söz verdiğim gibi ölçerek yapıyorum. Bilmiyorum kaç ölçü su koyduğumu. Bu arada pirincim baldo arkadaşlar. Bir,
Olduğunki efsane oluyor.
iki, bakacağım şimdi önce. iki. Nasıl ikiye üç diyorlar ben anlamıyorum. Çok fazla ikiye üç. iki, Buçuk. Aynı bardakla iki buçuk su bardağı suyumu ekledim. Kıvamda böyle üstü bota kadar. Tuzumu da eklemiştim kavururken. Şimdi bu arkadaş burada kısık ateşte kaynayacak, suyunu çekecek. Suyunu çekene kadar iki kere karıştıracağız. Bunu aralara eklerim. Sonrasında pilavımız da hazır. Pilavımız olmuş. Hazır. Tüm suyunu çekmiş. Şimdi altını kapatıyorum. Temiz bir bezden destek alıyorum. Ve kapağını örtüyorum arkadaşlar. Bunu dinlenmeye bırakıyorum. Sebzelerimiz hazır. Hadi gelin şimdi diğerlerini fırına verelim. Bunların pişme süreleri sebzelerimden daha uzun olduğu için yanmalarını istemiyorum. O yüzden ilk on beş dakikasını kendi suyunda böyle folyolu şekilde fırınlayacağım. Daha sonraki on beş dakikada ise bunları açıp kızarana kadar bekleyeceğim. Madame Elly ile ikinci videonun da sonuna geldik. Ben sizler için tabaklamamı yaptım, hazırladım. Sunumlarım bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet doyurucu, bir o kadar da sağlıklı ürünlerimiz var. Hem Ramazan boyunca hem de sonrasında güncel olarak hem Türk hem dünya mutfağından sizlerle tarifler paylaşıyor olacağım bu mutfakta. Ee, takip etmeyi ve abone olmayı, beni desteklemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.